Herkese merhaba. Statik konu anlatımı yapıyoruz. Konumuz üç boyutlu kuvvet sistemleri. üç boyutlu kuvvet sistemlerini anlatmaya devam ediyoruz. Şimdi de momentten bahsedeceğiz. Bir kuvvetin momentinden bahsedeceğiz. İki boyutlu kuvvet sistemlerini anlatırken momentten bahsetmiştik. Benzer şeylerden bahsedeceğiz. Moment bir kuvvetin herhangi bir eksene göre döndürme etkisidir. Vektörel bir büyüklüktür. M harfiyle göstereceğiz. Moment vektörünün tesir çizgisi moment alınan eksendir. Moment vektörünün yönünü nasıl buluruz? Sağ el kuralıyla buluruz. Yani moment aldığımız eksene paraleldir. Eksen üzerinde bir vektördür. Peki yukarı doğru mu aşağı doğru mu nasıl buluruz? Onu görelim. Sağ elimizin dört parmağını kuvvet yönünde tutup avucumuzun içini moment alınan eksene döndürüp avucumuzu kapattığımız zaman baş parmağımız moment vektörünün yönünü gösterir. Şekilden de görülüyor. Şekildeki F kuvvetinin lambda eksenine göre momenti yukarı doğru bir vektördür. Bu arada moment alınan eksene lambda dersek, lambda harfiyle gösterirsek bu lambda harfini momentin indisi olarak hangi eksene göre moment aldığımızı göstermek için indis olarak yazıyoruz. Moment kuvvetin yan etkisidir. Yani kuvvet yoksa moment yoktur. Kuvvet uygularsak ancak moment ortaya çıkar. Yoksa moment olmaz. Bir kuvvetin uzaydaki bütün eksenlere göre momenti vardır. Yalnızca kendisiyle aynı düzlemde yer alan eksenler hariç. Yani kendisine paralel olan veya kesişen eksenler hariç. M lambda momentinin nasıl bulunacağını birazdan anlatacağız. Fakat şunu hatırlatalım. Eğer eksen kuvvete dik değilse M lambda F çarpı D bağıntısıyla bulunamaz. Ancak dikse F çarpı D ile bulunur. Önce bir noktaya göre momentten bahsedelim. Bir kuvvetin herhangi bir noktaya göre momentinden bahsedelim. Momenti tarif ederken bir eksene göre döndürme etkisi demiştik. O halde bir noktaya göre moment aldığımız zaman hangi eksene göre döndürme etkisini bulmuş oluyoruz? Moment alınan noktadan geçen ve kuvvete dik olan bir eksene göre moment almış oluyoruz. Bu moment F çarpı D'ye eşittir. Hem A noktasına göre aldığımız moment hem de bu noktadan geçen lambda eksenine göre aldığımız moment ikisi de F çarpı D'ye eşittir. Buradaki lambda ekseni moment alınan noktanın ve kuvvetin içinde bulunduğu düzleme diktir. Yani kuvvete de diktir. M A vektörü, M lambda vektörü ikisi de aynı vektör. Bu iki vektörün ikisi de kuvvete diktir. Şimdi üç boyutlu kuvvet sistemlerinde bu moment vektörlerinin kaç dik bileşeni olur? üç dik bileşeni olabilir. Genel halde X, Y, Z bileşenlerinin üçü de olabilir. Fakat özelde bunların bir kısmı sıfır olabilir. İlle de hepsi olacak diye bir şey yok. Bir tanesi sıfır olabilir, iki tanesi sıfır olabilir, X sıfır olabilir, M A X sıfır olabilir, M A Y sıfır olabilir, M A Z sıfır olabilir. Bir sürü ihtimal var. Bunların hepsi de söz konusu. Bunların hepsi de mümkün.
Şimdi de bir noktaya göre momentin vektörel çarpımla bulunmasını görelim. İki boyutlu kuvvet sistemlerini anlatırken bir noktaya göre momentin vektörel çarpımla bulunabileceğini görmüştük. Hemen hızlıca burada da görelim. Bir R vektörüyle kuvveti vektörel çarpımla çarpıyoruz. Moment vektörünü elde ediyoruz. Bu R vektörünün başlangıç noktası moment aldığımız nokta olacak. Zaten onu değiştiremeyiz. Fakat uç noktasını keyfi olarak seçebiliriz. Uç noktası kuvvetin tesir çizgisi üzerinde olmak şartıyla herhangi bir nokta olabilir. Problemin verilerine göre istediğimiz noktayı seçebiliriz. Peki R'nin değişmesi sonucu değiştirmiyor mu? Değiştirmiyor. Neden? Çünkü moment vektörü F çarpı D'ye eşittir. F zaten değişmez. D değişir mi? Değişmez. Niye? Çünkü R vektörünün uç noktasının yeri değiştikçe R'nin boyu da değişiyor ama alfa açısı da değişiyor. R sinüs alfa hep sabit kalıyor. Dolayısıyla D mesafesi hep aynı kalıyor. Moment değişmiyor. O halde R'nin ucunu istediğimiz gibi seçebiliriz. Vektörel çarpımı determinant yoluyla bulabileceğimizi biliyoruz. Eğer istersek moment alırken determinant yardımıyla momenti alabiliriz. Birinci satıra I J K birim vektörleri yazıyoruz. İkinci satıra da baştaki R vektörünün bileşenlerini, son satıra da kuvvet vektörünün dik bileşenlerini yazıyoruz ve bu determinantı açıyoruz. Moment vektörünü buluyoruz I J K cinsinden. Bu arada vektörel çarpımda sıranın önemli olduğunu hatırlatalım. Kuvvet vektörü başta olmayacak. Sırayı bozmayacağız. Sırayı bozarsak vektörün yönü değişir. Şiddeti her ne kadar aynı olsa da yönü farklıdır. Bir noktaya göre momentin dik bileşenlerinin bulunması için pratik bir yoldan bahsedelim. Şimdi de bir kuvvetin bir noktaya göre momentinin dik bileşenlerini arıyoruz. M A vektörünün M A X, M A Y, M A Z dik bileşenlerini arıyoruz. Bunları bulmak istiyoruz. Bakalım nasıl bulabiliriz. Bu M A X dediğimiz dik bileşen M A'nın x eksenine paralel olan bileşenidir. Diğerleri de diğer eksenlere paralel olan bileşenlerdir. M A X, A'dan geçen ve x eksenine paralel olan eksene göre momenttir. Kuvvetin bu eksene göre momentidir. Bu eksene x üssü diyecek olursak, bu ekseni x üssü harfiyle gösterecek olursak, kuvvetin x üssü eksenine göre momentidir. O halde bu dik bileşene M X üssü diyebiliriz. Benzer şekilde A'dan geçen ve Y'ye paralel olan eksene Y üssü, A'dan geçen ve Z'ye paralel olan eksene Z üssü dersek bu momentin M A Y bileşeninin M Y üssü, M A Z bileşeninin de M Z üssü olarak gösterilebileceğini görüyoruz. Gösterelim. M A vektörü eşittir M X üssü I artı M Y üssü J artı M Z üssü K şeklinde gösterilebilir.
Şimdi bu dik bileşenleri bulmak istiyoruz. Bu dik bileşenleri bulurken kuvveti önce dik bileşenlere ayırıyoruz ve kuvvetin dik bileşenlerinin momentlerini topluyoruz. Varignon teoreminden faydalanıyoruz. Kuvveti dik bileşenlere ayırdığımız zaman bu dik bileşenler x üssü, y üssü, z üssü eksenlerine dik oldukları için momentlerini bulurken F çarpı D bağıntısından bulacağız, bulabiliriz. Önce M X üssüyü bulalım. X üssü eksenine göre momenti bulurken kuvvetin dik bileşenlerini topluyoruz. Kuvvetin X bileşeni X üssü eksenine paralel olduğu için moment oluşturmaz. Diğer iki dik bileşen moment oluşturabilir. Fakat onlar da illa moment oluşturacak diye bir şart yoktur. Eğer kesiyorsa, onlar da dik olarak kesiyorsa onlar da moment oluşturmayabilir. Y üssü eksenine göre momenti bulurken de yine dik bileşenler momentlerini topluyoruz. F Y'nin paralel olduğu için momentinin olmadığını biliyoruz. Sadece F X ve F Z'nin momenti olabilir. Onların momenti varsa toplayarak M Y üssüyü buluyoruz. Tabi bu arada bu vektörlerin toplamını yaparken bunlar paralel vektörler. F X'in ve F Z'nin momenti birbirine paralel vektörler. Yönlerini de artı eksi işaretiyle göz önüne alıyoruz. Sağ el kuralıyla buluyoruz. Onu da hatırlatalım. M Z üssüyü bulurken de yine üç dik bileşenin momentlerini topluyoruz. Zaten F Z'nin momenti yok. Sadece F X ve F Y'nin momenti var. Olursa onların momenti olur. Onların momentlerini de sağ el kuralıyla yönlerini dikkate alarak buluyoruz. Topluyoruz. Böylece kuvvetin momentini bulmuş oluyoruz. Bir kuvvetin herhangi bir eksene göre momentinden bahsedelim şimdi de. Bu eksen kuvvete dik olmayan bir eksen. Dolayısıyla F çarpı D bağıntısı geçerli değildir. O halde nasıl bulacağız? Lambda ekseni herhangi bir eksen, kuvvete dik olmayan herhangi bir eksen. Bu eksene göre momenti bulurken önce lambda ekseni üzerindeki herhangi bir noktaya göre moment alıyoruz. A noktasına göre moment alıyoruz. M A momentini buluyoruz. Bu M A momenti kuvvete dik olan bir eksene göre momenttir. Yani dolayısıyla F çarpı D'ye eşittir. Biz M lambda'yı arıyoruz. M lambda'yı nasıl buluruz? M lambda, M A'nın lambda ekseni üzerine dik iz düşümüne eşittir. O halde neymiş? M A'nın iz düşümünü bulacakmışız. M A'nın iz düşümünü bulurken de skaler çarpımdan faydalanabiliriz. Neyle neyin skaler çarpımını yapacağız? M A vektörüyle lambda ekseni üzerindeki birim vektörün skaler çarpımını yapacağız ve M lambda vektörünün şiddetini bulacağız. M A vektörü kuvvetin A noktasına göre momenti vektörel çarpımla bulunabilir. R çarpı F Vektörel çarpımıyla bulunabilir. Bunu görmüştük. Yerine yazarsak M A'nın yerine R çarpı F yazarsak elimizde üç tane vektörün karışık çarpımı kalır. O halde bir kuvvetin herhangi bir eksene göre momentini bulacağımız bağıntıyı elde ettik. Bir kuvvetin herhangi bir eksene göre momentini bulurken bu karışık çarpım vasıtasıyla bulacağız. Bu karışık çarpımı bulurken de determinanttan faydalanabiliriz. Determinantı nasıl oluşturuyoruz? Vektörlerin sırasını bozmadan birinci vektörün dik bileşenlerini birinci satıra, ikinci vektörün dik bileşenlerini ikinci satıra, üçüncü vektörün dik bileşenlerini de üçüncü satıra yazıyoruz. Burada E vektörü birim vektör, dik bileşenleri alfa, beta, gamma harfleriyle, sembolleriyle gösterilmiş. Bunlar açı değil. Bunlar doğrultman kosinüsleri. Yani birim vektör E'nin X, Y, Z eksenleriyle yaptığı açıların kosinüsleri. Aynı L M N gibi. Şimdi alternatif olarak kuvveti L M N cinsinden kendi yönündeki birim vektörün dik bileşenleri cinsinden yazabiliriz. Yazalım. Dolayısıyla F X, F Y, F Z yerine F L, F M, F N yazabiliriz. F de hepsinde ortak olduğu için determinantın dışına çarpan olarak çıkarılabilir. Bir determinantta bir satırın ortak çarpanı determinantın dışına çarpan olarak çıkarılabilir. Bunu biliyoruz, yapıyoruz. Bu alternatif bağıntılardan herhangi birinden M lambda'nın şiddetini bulabiliriz. Eğer bizden I J K cinsinden M lambda'nın ifadesi isteniyorsa o zaman M lambda'nın şiddeti ile kendi yönündeki birim vektörü çarparak M lambda vektörünü I J K cinsinden elde edebiliriz. Burada eğer lambda ekseni M A'ya dikse, A noktasına göre momente dikse bu ne anlama gelir? Lambda eksenine göre momentin sıfır olduğu anlamına gelir. Çünkü birbirine dik olan iki vektörün skaler çarpımı sıfırdır. Yani lambda ekseni kuvvetle aynı düzlemde yer alıyor demektir. Dolayısıyla bu kuvvetin bu eksene göre momenti yoktur. Ya paraleldir ya da kesişiyordur. Şimdi elimize bir örnek alalım. Bu kolun bir uzvunu lambda ekseniyle çakıştıralım. Diğer uzvunun ucuna da herhangi bir F kuvveti uygulayalım. Bu F kuvvetinin lambda eksenine göre momentini arayalım. Bu kuvvetin A noktasına göre önce A noktasına göre momentini bulalım. F kuvvetinin A noktasına göre momenti şekilde görüldüğü gibidir. A noktasının ve F kuvvetinin içinde bulunduğu düzleme diktir. Yönü sağ el kuralıyla bulunur. Şekilde görüldüğü gibidir. Biz ama lambda eksenine göre momenti arıyoruz. Lambda eksenine göre momenti Varignon teoreminden bulabiliriz. Kuvveti iki dik bileşene ayırırız. Birisi lambda eksenine dik, birisi de lambda eksenine paralel iki dik bileşene ayırırız. Bu dik bileşenlerin momentlerini toplarız. Paralel olan dik bileşen Lambda eksenine göre moment oluşturmaz. Sadece dik bileşen moment oluşturur. Onun da momenti F çarpı D'dir. F dik çarpı D'dir. F dik de şekilden F çarpı kosinüs teta olduğu gözüküyor. Yerine yazarsak M lambda eşittir F kosinüs teta çarpı D sonucunu elde ederiz. Bu sonucu düzenlersek M lambda eşittir parantez içinde F çarpı D kosinüs teta. F çarpı D'nin de M A'ya eşit olduğunu biliyoruz. Yerine M A yazarsak M lambda eşittir M A kosinüs teta sonucunu elde ederiz. Biz de bunu söylemiştik zaten. Bir kuvvetin herhangi bir eksene göre momenti o eksen üzerindeki herhangi bir noktaya göre momentin dik iz düşümüne eşittir demiştik. Burada da aynı sonucu elde ediyoruz. M lambda F çarpı D'ye eşit değildir. Onu da görüyoruz. Başka bir örnek. Bu sefer aynı kola dik bir lambda eksenine dik bir kuvvet uygulayalım. Bu kuvvetin lambda eksenine göre momenti F çarpı D'ye eşittir. A noktasına göre momenti de F çarpı D'ye eşittir. Dolayısıyla M A M lambda'ya eşittir. Her ikisi de aynı vektördür. Diğer örnekte elde ettiğimiz M lambda bağıntısını burada kullanacak olursak kosinüs teta'nın bir olduğunu görürüz. Çünkü teta açısı sıfır, kosinüs sıfır da bir, M lambda'nın M A'ya eşit olduğunu görüyoruz. Başka bir örnek. Bu sefer de lambda eksenine paralel bir kuvvet uygulayalım. F kuvveti lambda eksenine paralel olsun. Ne demiştik? Bir kuvvetin kendisine paralel olan bir eksene göre momenti yoktur demiştik. Gerçekten de öyle olduğunu görüyoruz. A noktasına göre momentinin lambda eksenine dik olduğunu, dolayısıyla dik iz düşümünün sıfır olduğunu görüyoruz. Aralarındaki açı doksan derece, kosinüs doksan derece sıfır, dolayısıyla M lambda sıfır. M lambda'nın F çarpı D'ye eşit olmadığını buradan da görüyoruz. Bir kuvvetin sadece kendisine dik olan bir eksene göre momenti F D'ye eşittir. Aksi takdirde karışık çarpımla bulmamız gerekir. Hoşça kalın.